<laughs> O nasıl bir hal ya? <laughs> Günaydın efendim. Hurdacılardayız. üç günlük plastiğimiz var. Şimdi hepsini boşaltalım. Abi iki buçuk kovamız çıktı. Her zaman iki çıkıyordu. Bugün zaten dolu. Bir, iki, iki buçuk bununla beraber. Tartalım bakalım kaç kilo gelecek. Arabanın içi boşaldı ama tabii leş gibi. Günaydın efendim. Cumartesi günü hurdacılardayız. Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar. Şimdi terazinin olduğu yerde diğer plastik kamyonu, plastik yüklü. Onu bekleyeceğiz. Ben arabayı dışarı çıkardım tabii ki. Onu bekleyin. Terazinin tartımızı alalım. Bakalım kaç kilo gelmiş. Ya nasip. Hadi şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akraba paylaşmayı unutmayın efendim. Ceket yok, şapka yok. Mart ayında sıcağı yaşıyoruz abi. Bakalım daha Nisan var. Mayıs yağmurları var. Nisan soğukları. <laughs> Olacak olacak ama şifayı kaptık. O geçen ıslanmamız, çok terlememiz gribi kaptı. Belki sesimden de biraz anlaşılır. Şöyle sırtımız mırtımız ağrıyor. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Keyifli seyirler. Plastikçinin kamyonu var. Onun arkasında da terazi. O işini bitirsin. Ardından bizim şu iki buçuk kovayı tartalım. Onlar daha kamyonu yüklerken biz şuraları karıştıralım bari. Bakalım neler bulabileceğiz. Sağlam mısın be jip? Değil abi. Burada bir tane jip var. Ama geri kalanı yok. Parçası bu kadar sadece. Arada derede var mı başka bir şeyler? Ben de dört günden beri gelmiyorum. Normalde çarşamba günleri geliyorduk. Salı günü babamın hastane işi olunca salı günü indirdik. Üç gün boyunca getirmedik. Dedik gerek yok. Hem araba da dolmamıştı. Şimdi doldu. Öylelikle geldik. Burada bir şey yok. Ama böyle kocaman bir anahtar mı olur ya? İnsan kaldırmaz bunu. Neyle sıkıyorsunuz arkadaş? Sizde nasıl bir el var? Şuraya bakalım. Numara falan yazıyor mu? altı yüz on iki diye yazıyor. Lan kaç anahtarsın sen böyle be arkadaş? Bir tane çaydanlığımız var. Şu arkalar sıkılacak. Tabi temizlenecek çünkü şu iç taraf falan kireçli zaten. Bunlar hepsi yıkanıp temizlenecek. Aldık. İlki çıktı abi. kırk beş, on iki yok, otuz, otuz şey, otuz üç. yirmi yedi geldi. on beş yok, on iki. kırk altı kaç kilo abi? on üç. otuz, otuz üç. Abi iki tanesi otuz üç kilo geldi. Bir tanesi on iki kilo geldi. Dediğimiz gibi dış o plastik kovaları onlara düşüyor. Toplamında toplamı yetmiş sekiz kilo. Allah bereket versin abi. dört yüz lira tuttu. Allah bereket versin. iki yüz arabaya, iki yüz bize. Tabii arabanın bir de bakım zamanı geldi. Bakalım. Abi daha iş bitmez. Şimdi hesabımızı aldık. Allah bereket versin. dört yüz lira. Alüminyonlar ayrılacak. Onları ayırın. Arabanın da pazar eşyaları var. Onları boşaltayım. Yine geleceğiz orada. Daha çok geleceğiz.
Şimdi geldik kendi hurdalığımıza abi. Şurada üç torba bir iki beyaz var var. üç torba alüminyum madenimiz var. Onları bir yerine koyalım. Daha burası bekleyecek. Burayı bitirdik abi. Artık karşı sıra tamamen doldu. Şimdi ön tarafına şuraya aşağıya başlayacağız. O da kaç ay sürer kim bilir. Bozuk paralarımızı yine doldurduk. Bunların içinde beş T L'ler de var. Şöyle. Bunların hepsini çıkartalım. Bugün bunların videosunu çekeceğiz artık. Yani çekmeyecektim esasında da da. Sağ olsun Yağmur tutturdu baba, yeter yeter yeter. Biraz daha var. Onları da bir çıkartayım. Çıkardık hepsini. Yaklaşık beş lira da var tabii içinde. on beş liraya falan yakın para var. Şimdi kasayı bir görelim. Vallahi kumbara daha tam dolmadı esasında. Biraz daha yeri var şöyle ama Yağmur tutturdu illa bugün artık bunları sayalım diye. Bugün bunun videosunu çekeceğiz. bir gigabaytlık abi. Philips M P üç ya da M P dört. Abi bir sürü Barbie'nin bebekleri var. Sağlam olanlar varsa ayıralım şunları. Altı yok gerçi bunun da. Şu sağlam mı? Bak, kollar mollar sağlam. Dur bakalım ayıralım. İşte şu sıkıntı olanlar. Saçlar kesilmiş yine. Marvel. Chain abi. Neyse sen de gel kenara. Bunun da oynuyor. Pilli bu da. Aldık abi. Şunları bir ayıralım bunları da. Abi dönem bir ürün. Çünkü şu alttaki turuncu renkten diyoruz. Dönem olduğunu. No sıfır otuz iki Türkiye. H E S. Şu yan tarafta çatlak vardı. Ama aldık bunu da. Abi büyük bir ihtimal dürbün. Şu arka taraf oynuyor. İleri geri gidiyor geliyor. Şu dürbünün arkası var. Gidiyor geliyor ama büyük bir ihtimal bilgisayara ya da bir tek kam- kameraya bağlanıyor galiba. Çünkü şöyle soketler var. Kaynağı diyor ya. Ne kaynağı acaba? Başka bir yerde bir yazısı yok. Şurada kaynak diye bir şey yazıyor. Neyse aldık bunu da. Farklı bir şey. Acaba onun devamı olabilecek parçalar var mı? Onlara bir bakacağız. Karıştıralım. Bir terazi daha bulduk diye zannettim ama değilmiş. Masaüstü saat aldım. Ya da yatak başucu. Baya güzel de su görmüş ya. Ama alacağım bunu abi. Mesela bu türdeki ürünleri bile restore videolarında kullanabiliriz. Ama işte şimdi değil.
Ya Hot Wheels'leri bulduk mu kaçırmıyoruz. Şöyle bir kamyonu güzel durumda abi. Biriktireceğiz, bunları biriktireceğiz de. Temin de dedim ya, hep böyle ilerleyen zamanlarda ilerleyen zamanlarda diyoruz. Ama şu an için yapacak bir şey yok abi. Görseli muhteşem ya. Bir tane daha bulduk. Onun hep gerçi parça eksiği var da şu arka tarafında bir parça eksiği var. Ama çok harika. Yıl yazıyor mu? doksan iki. Şurada yazıyor. Dediğim gibi şurada bir parçası eksik galiba bunun. Ama böylelikle alacağız gibi. Bir tane esasında yeni bir radyo da. Bunu almayacağım yani. Arka kapak da yok. Şimdi uğraştırır bizi. Ondan sonra bırakmayalım. Bir tane de ponimiz var abi. Şöyle damgası altta. Orijinal ürün. Aldık. Abi Canon'un fotoğraf makinesi ya da kamera şarj etme makinesi. Sağlam mı değil mi bilmiyoruz abi. Aldık bunu. Abi eski değirmen diyelim biz buna. Değirmen şöyle çırpıcı dönüyor da. Amerikan malı. Şöyle U S A E K C diye yazıyor mu? Ama Amerikan malı olması işimize geldi. Güzel bir malzeme. Sağlam da. Çalışır durumda. Aldık. Abi şöyle üç tane parça var. Şurada fiber falan yazıyor. Kesici galiba bunlar da. Şu ilerisi şu elmas, dönen elmas. Ama elle mi kesiyorlar, neyle kesiyorlar? Çözemedik abi. üç tane var. Bunun gibi alacağım da ne işe yaradığını bir çözsek. Şimdi biliyorum oradan yazacaksınız abi. Diyeceğiniz kardeşim lense sorsanıza. Soracağım abi. Bir bakayım. Abi lensten sorgulattık. bin lira falan böyle bir parçası. Kablo kesiciymiş. Fiber kabloları kesiyormuş. Aldık ya. Eğer üçü bize yüz liraya gelirse pazarda yüz liraya satarız tanesini. iki yüz lirada kar yapmışız. Abi şu pirinç atlar gelmiş de ama usta kendine ayırmış. <laughs> Biliyoruz o böyle şeyleri seviyor. Daha önce de buranın bir canlı yayını açmıştık. Sarıların pirinçlerin hepsi satılık diye. Ama bunlar bayağı iyiymiş ya. Bayağı güzel. Şöyle yakından gösterirsek. Ama üzerlerindeki yani işçilik bilene kalem işçiliği harika abi. Şuraya baksana. Ama tabii şu an için benim almama satılık değil. Arabalar boşalmaya devam ediyor abi. Arabaların içinde aradığım bir şey yok. Bunlar işte şu gördüğünüz malzemelerin parasını verelim. Sabahtan da çaydanlık ayırmıştım kendime. Onun da parasını verelim. Artık kaçalım, gidelim arabayı yükleyelim.
Cumartesi gününden bu kadar. Bir daha ta çarşamba günü görüşürüz. Ya nasip bakalım. Çarşamba günü hurdacı serisinde görüşmek üzere. Daha ne giriyor Allah'ın adamı. <laughs> Evet abi geldik boşaltmaya. Hadi bakalım. Gel. <laughs> Lan paraları soruyorlar, gel gel.
He.
Geçen senin paralar hepsine kaç para istiyorsun? Bak var videoda. Yanlaşma da yüzünü alayım Allah'ın adamı.
Abi şuna ne kadar işlem
Ona girme abi, ona girme. O, boş ver onu. Sen paraların hepsine kaç para istiyorsun?
Bilmiyorum ben. Abiyle konuşmam lazım.
Tamam. Abi Instagram'dan bana ulaş. Sinan numarasını vereyim sana, siz oradan görüşün. Hadi boşaltalım arabayı abi. Lan Ahmet abi. Bu otuz beş kilo geldi abi on dördü düştükten sonra. Bu da kırk dört. Tamam on dört düştük, otuz beş kaldı. Bu da bu da on dört. otuz da bu. otuz dört kaldı, altmış dört. Doğrudur abi. Allah bereket. Ahmet abi selamünaleyküm. <laughs> altmış dört kilo plastiğimiz var abi. Biraz trafik iyi yine ya. Temin gelesiye kadar bir on on beş dakika geçti. İftar saati de yaklaştığı için ondan biraz yumuşadı. Eğer şöyle bir yarım saat falan önce gelmiş olsaydık burası ana baba günüydü. Hadi gidelim, ilk önce paramızı alalım. Ardından bakalım hurdacıda neler bulabileceğiz. Sağ olsun Cem geçenlerde yok lan dün. Bugün çarşamba doğru dün dedi birkaç parça bir şey ayırdım. Bakalım neler ayırmış. dört yüz liramızı aldık abi. Allah bereket versin. iki yüz bize, iki yüz arabaya. Sonra diyor ki beni, yoksun ki zaten.
Mersi dayı.
Abi bir tane bakır çaydanlığımız. Şöyle güzel işlemeler var üzerinde. Sağ ol. Allah razı olsun Cemal. Zaten senden bahsettim dedim Cemal bir iki parça bir şeyler ayırmış.
Benim adım bir defa Cem.
Ya ben Cemal diyorum abi. Şöyle güzel boyalı. Pirinç bir tane şekerliğimiz. Baya güzel abi. Tek de olsa iş görür. Kadeh pirinç komple. Şöyle üzerinde Arapça yazılar var. Ama kalem işçiliği baya güzel abi. Baya iyi. İki tane yine pirinç şamdanlarımız var, mumluklarımız var. Abi çok dertli. Dur açma Cemal ya. İki tane de şamdanlığımız var. Cemal açma gözünü seveyim ya. İki tane de tencere ayırmış abi. Allah razı olsun. Bunları alıyorsun. Sonra diyor ki beni, yoksun ki zaten.
Mersi dayı.
Abi bir tane bakır çaydanlığımız. Şöyle güzel işlemeler var üzerinde. Sağ ol. Allah razı olsun Cemal. Zaten senden bahsettim dedim Cemal bir iki parça bir şeyler ayırmış.
Benim adım bir defa Cem.
Ya ben Cemal diyorum abi. Şöyle güzel boyalı. Pirinç bir tane şekerliğimiz. Baya güzel abi. Tek de olsa iş görür. Kadeh pirinç komple. Şöyle üzerinde Arapça yazılar var. Ama kalem işçiliği baya güzel abi. Baya iyi. İki tane de yine pirinç şamdanlarımız var, mumluklarımız var. Abi çok dertli. Dur açma Cemal ya. İki tane de şamdanlığımız var. Cemal açma gözünü seveyim ya. İki tane de tencere ayırmış abi. Allah razı olsun. Bunları alıyorsun. Abi beni <laughs> yılın Şirin'i Oscar'ına layık görmüşler. Teşekkür ederiz. Cemal yapma. Kapat şunu ya. Allah rızası için kapat. Ahmet gidiyor bak, kaçıyor. Gözler bende diyor. <laughs> Bak.
<laughs> Arkasından koşturuyor. Deli ya. Akıllının ne işi var abi burada? Bu Oscar'ı da aldık abi. Şunları bir torbaya koyalım. Arka tarafa da bakmadım. Oraya bir bakayım. Lan kapat dedikçe başka müzik açıyor ya. Bunları aldık abi. Allah bereket versin. Ha şurada uçak vardı. Bir tane F on altımız. Ama un Amerikan malı galiba bu. Un Amerikan'ın değil mi abi? Oranın olması lazım. Tabii bir tane ön camı eksik. Allah bereket versin. Bunu da aldık. Abi tut ya da olsa şöyle bir tane farklı bir araba anahtar şeyimiz var. Çakmağımız var. Şöyle yukarıdan açılıyor. Büyük bir ihtimal zaten gazı mazı yok. Bakıma ihtiyacı var ama görseli güzel. İki tane gondolumuz var. Bir bu, bir de diğeri. Dediğim gibi ikisi de tut ve sarı ya da pirinç değil. Bir tane de şöyle bir saatimiz var. Ne markaymış bu? İnşallah arkadan telif yemeyiz ya. Cemal kapat dedik ya. Alp. Alpan diye falan yazıyor ya. E, altın rengi. Bunları da aldık. Ayrıca ha, yürü git de bari telif yemeyelim arkadan Cemal. İki tane de askılımız var. Bunlar pirinç. Onları o torbanın içine koyacağız. İftar saati yaklaşıyor. Çay ya da kahve termosu. Krom bir tane. Sağlam üstü falan. Düdüklü kapağı, bunları almaya devam ediyoruz. İki tane de şöyle krom bardak denk geldi. Onları aldık. İki tencere. Tencereler çok da ama düzgünlerini bulamadık. Şunun altı yamuk. Bunun kolları yamuk. Düzeltmeye kalksa kırılacak. Şurada bir tane düdüklü var. Onları zaten kulpları kopuk. Sıkıntı. Burası da kapanacak. Kapanmadan hemen gidip arka tarafa da bir karıştıralım. Neler var neler yok. Paramızı da aldık. Allah bereket versin. İki günlüğüne dört yüz lira. Tabi bunun içinde alüminyum ve maden hariç. Onları ayırdık. Onları evde biriktiriyoruz. Hadi arkaya gidelim. Ama eski bir tane radyo vardı. Ha, paramparça ya. Akü makü gitmiş. Şöyle Nippon falan diye yazıyor da. Ama darma duman olmuş abi. Onun için bunu almıyoruz. Bir tane de şöyle amfi vardı. Punch elektrik amfi. Onu da almıyoruz abi. Onu da vazgeçtik. Şu an için tamir tadilat videoları ya da restore videoları için bir şey almıyorum. Tamamen satıp hemen paraya dönüştürebileceğim o ürünlere bakıyorum ama yani sağlam düzgün olsun. Şu anda da alsam götürüyorum satıyorum restore edeceğim şeyleri. Çünkü Bornova Bit Pazarı'ndayken çok sattık. Bir şey kalmadı desek yeridir. O ilerleyen zamanlar. Ama tabii çok farklı bir şey bulursak onu alırız ya. Bakalım bir. Ulan mercek var dedi de. Mercek var. Arka taraf kırılmış mı bunu ya? Aynen. Dur şöyle koyalım da. Kırmayalım abi. Aynen bu buraya. Lens de. Ama şu kapak tarafından kırılmış. Satılır mı? Deneriz abi. Aldık bunu da aldık. Böyle lensler bayağı bir pahalı. Alalım bakalım.
Abi lens aldık. Dediğimiz gibi şu arka tarafı kırık. Çıkık daha doğrusu. Şeylerden, lehimlerden falan kopmuş. Şuralara bir bakalım. Üç tane tencere de arkada bulduk lensten sonra. <laughs> O şey, senin ben abi ilgilendirmez abi. Şöyle kiloluk şeyler var, dumbbell'lar var. Onlarla ilgilenmiyorum abi. Ben tencerelerle ilgileniyorum. Abi aldıklarımızı şimdi arabaya yükledik. Ezan da okunuyor. Yağmur'la hanım ikisi oruç tutuyor. Ben tutmuyorum abi. <laughs> Ezan da okundu. Onlar iftardan daha şimdi aradı zaten Yağmur. Hadi baba neredesin diye. Ama işte servisten buraya gel, malı indir, malı bindir. Malzemeleri bul, al. Uzun sürdü. Hemen daha eve gideyim. Daha arabanın yarım saat işi var. Arabadaki pazar mallarını indireceğiz. Alüminyonları çatıya çıkaracağız. Temin gördüğünüz çente, çente. <laughs> Tencereler daha çatıya çıkacak. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost ve paylaşmayı unutmayın efendim. Geçenlerde bir arkadaşımız yorum yaptı. Abi hurdacıdan da aldım ürünlerin fiyatını versene diye. Şimdi ben bunlara illaki ayrı ayrı, yani sarısı, bakırı, işte tutyası, tenceresi ayrı ayrı tartılıp parasını ödediğim için bunları satarken ki şeyi, yani düşünceyi onu ben bit pazarında yapıyorum. Yani Lens Çöpçü serisindeki gibi değil. Nasip bakalım. Ya şu an için yazamayacağım da ilerleyen zamanlarda bu fiyat aldık ama işte farklı bit pazarlarında abi her şey yerine oturacak. Ama işte bizim biraz zamana ihtiyacımız var. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
Antika Kasap kanalında selamlar. Geri dönüşüme dolarlar. Ek gelir için.